Erkek güzellik üssü şimdi yeni bir. <laughs>
Saç kesimi sanat değil mi?
Öyle bir oldu ki hani gözümü kapatıyorum, saç kesiyorum. Yani ama bizim koltuğumuzdan sonra bir değişim oluyor.
Ne alaka, niye yapıyorsunuz onu Uğur?
Yani şimdi şöyle olur.
Bir de bu anatomik saç kesimi diyorsun da bu para tuzağı mı? Kaşlarını ilk kez mi aldırıyorsun?
Hayır.
5 kişiye Kadir Alkan Deniz'le Uğur Yılmaz'ın kesimi.
Anatomik saç kesimi, anatomik sakal kesimi, cilt bakımı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin Uğur Yılmaz.
Merhabalar, hoş bulduk Cennet.
Merhabalar, nasılsın?
Hayırlı olsun yeni kanalın.
Teşekkür ederim.
Yani geç bir mecraya kalmış bir proje diyelim. Seni uzun zamandır yani YouTube'larda görmek isterdik.
Değil mi? Başlasaydık.
Yani hak ettiğin noktaya ulaştın inşallah. Çok daha iyi olacak.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı olsun programında.
Sizin sayenizde olacak ya.
İnşallah, İnşallah hep birlikte.
İnanıyorum. <laughs> Uğur, nasıl gidiyor işler?
İşler çok iyi.
Pandemiden çıktınız.
Yani pandemiden çıktık. İşte inşallah biraz daha gevşedi. Sıkma, işte kısıtlamalar falan biraz daha normalleşmeye döndü. Ama tabii insanlarda hala daha hani bir korku var, bir şey var. Pandemiden önceki yaşam enerjisi biliyorsunuz tüm dünyada artık düşük.
Sonrasında evet.
Ama tabii biz yine her zamanki gibi hazırız. Enerji bir şekilde insanların hizmetini veriyoruz. Salonumuzda ağırlıyoruz. İnşallah daha güzel olacak. İnşallah ilerleyen günlerde.
Kaç kişilik bir ekip Denizli'deki Kadir Alkan?
9 kişiyiz biz. Manikür, pedikür bölümümüz. Bayan ağırlıklı değiliz. %25 bayan ağırlıklıyız. Tamamen kesime odaklıyız.
Hı hı.
%100 erkek güzellik merkezi olarak geçiyoruz. Hatta erkek güzellik üssü şimdi yeni bir <laughs> hashtag erkek güzellik üssü dedik şimdi biz ona. Manikür, pedikür, epilasyon, saç, anatomik saç kesimi, kişiye özel. Bizim yani tüm kesimlerimiz kişiye özel kesimler. Çok ünlü bir markanın akademisini kurduk. Kadir Alkan'la ortak olduk.
Hı hı.
Onu Denizli'ye getirdim. Türkiye'de işte 20. şubemiz oldu.
Ha, 20.
İnşallah 20 şubeye 20, biz 4.
şube Denizli'de mi oldu?
şubeyiz.
Ha.
20 şube işte 3 ay önce açtık. Kocaeli'de villa projesi. Orası bay bayan. Büyüyoruz. İnşallah çok daha güzel olacak. Kozmetik sektörüne de girdik.
Saç kesimi sanat değil mi? Ya sanat bence.
Saç kesimi bir aşk, aşk.
Ha.
Yani nasıl aşk?
Ya o sizin içinizdeki aşk.
<laughs> Şöyle tabii ki sanat. Yani bunu şöyle değerlendirelim. Aynada kendinize bakıyorsunuz mesela. Ya bir şey istiyorsunuz. O istediğiniz şeyi teorisini, tekniğini bilmediğiniz için uygulayamıyorsunuz. Bunu da söyleyemiyorsunuz. Söyleseniz de karşınızdaki kuaför anlayamıyor. Anlasa eline dökemiyor. Şimdi bunun hepsini birleştirme sanat değildir de nedir acaba? <laughs> Bir ressam, bir boyayı düşün, bir tuvali düşün. Şimdi boyanın gramı, vuruşu, fırçanın tutuşu ona sanat deniliyorsa makasla tarak, Üzerinde saç kesmek de bizim için bir sanat yani.
Kesinlikle. Ya ben seninle çok haber de yaptık, program da çektik.
Evet, evet.
Yani Uğur'un böyle elini tutuşu, kesişi, ya hani sanki hiçbir şey kesmiyormuşsun, yapmıyormuşsun gibi ama o kıvrak hareketlerden belki biz algılayamıyoruz.
İşte bir şekilde buradan gidiyor. Buradan gidiyor işte. <laughs> Şimdi bazen şöyle bir kesiyorum. Tıraş ettiğimiz işte saçlarını kestiğimiz arkadaşlar söylüyor. Abi bu makas kesiyor mu? Kesiyor ama ne kadar hızlı kesiyor. Ya onu yani <laughs> ben kesiyorum. Şimdi elimi bu şekilde hani makası kapatmadan kesiyorum. Nasıl kesiyor? Hissediyorum ben onun. Kestiğini hissediyorum. Abi nasıl kesiyor? Ya öyle kesiyor. 23 sene oldu yani. Yaşım 34, yaşım 34, 11 yaşında başladım bu işe.
Oldu mu o kadar?
Ben mahallede ilkokul tatilinde ilk başladığım çıraklık mahallede berberlikti. Öyle bir oldu ki hani gözümü kapatıyorum, saç kesiyorum. Yani benim kafamda mesela objeler oluyor. Bir veya bir yere gittim, bir kişiyi gördüm. Bir AVM'ye gidiyorum mesela. Bakıyorum o kadar çok saç keseceğim insan var ki. Kişinin saçına bakıyorum. Yok o olmamış. Onu oradan çıkarsak vesaire. Hani akşam yatarken bile böyle hayal, hayal bile ediyordum. Onu oradan kesseydim acaba nasıl olurdu? Şöyle olurdu. Yani çok uç noktalara kadar gittiğimiz için benim için artık böyle bir aşk oldu. Bir sanat, sanat demeye artık demiyorum ya, zaten sanat yani.
Aşk.
Aşk oldu. Ama bizim koltuğumuzdan sonra bir değişim oluyor kişide.
Hı hı.
Onu nasıl yapıyorsun dersen kapıdan girdiği anda o yazılıyor bana. Ben diyorum ki tamam, o kafa yapısına o gider, o gider, bu kişi bu, bu, bu. Hatta hemen hemen hemen.
Yani hemen hayalinde bir tıraş ediyorsun onu.
Tabii tabii. Oturuyor mesela, bizim orada yasak olan şu kelime. Abi nasıl keseyim? Bizde nasıl keseyim diye bir şey yok. Bizde şöyle bir şey.
Ya kuaför sözlerine geleceğim ya.
<laughs> Kuaför yalanlarına gelelim.
<chuckles> Yalanlarına geleceğim.
Şöyle kişi oturduğunda ben bir uygulama var mesela.
<chuckles>
Mobil uygulamamız. O mobil uygulamasından kişi zaten direkt anlatacak ya, abi şöyle dur diyorum. Sen bunu mu istiyorsun diyorum. Abi nereden bildin? İşte en sevdiğim şey o. Onu söylemeden hissedip direkt anlayabilmek.
Anlayabilmek.
En sevdiğim şey o zaten işte benim.
Ya bir de bu kuaförlerde hani kadın erkek hiç fark etmiyor. Dışa cama Adriana Lima asılmış.
<laughs> David Beckham, David Beckham falan.
İşte Çağla Şikel, David Beckham. Aynen siz de David Beckham asılmış falan.
<laughs>
Ronaldo. Ama adam <chuckles> ne alaka, niye yapıyorsunuz onu Uğur?
Hiç işimiz yok onlarla bizim. Yani şimdi şöyle, biz onu yapmıyoruz.
Tamam, neden yapılıyor mesela?
Bizim için kişi, koltuğa oturan kişi, onun bir imajı var. Onun bir yapısı var. Boyu var, kilosu var. Bir yaşamı var. Sabah kalktığında ona ayak uydurmalı o saçı. Şimdi berberden çıktığında berber mesela bir çıkıyorsun, o süper, her taraf taranmış, harika, müthiş. Ertesi gün tekrar aynı şey. Biz onu kabul etmiyoruz. Biz sabah müşterinin en rahat şekilde şekillendirebileceği, kuaförden çıktığındaki aynı o hani Dolu dolu, hacimli, dolgun ve kendine böyle %100 böyle özgüven hissi verdiğimiz o saç modelini her gün yaşamasını istiyoruz ki o zaman bir anlamı var. Biz kestikten sonra ertesi gün ya saçların çok güzel olmuş dedirtmek bizim zaten maksadımız. Hani o yüzden hani hayır hayır işte o yüzden hani biz kişinin kafa yapısını ve boyuna, kilosuna, yaşamına ayak uyduracak saçlar dizayn ediyoruz.
Ha, bir günlük oradan çıkana kadar değil.
45 derece, 90 derece, 75 derece bu açıların her bir tanesini ele alarak gösteririz. Sabah kalktığınızda bak bu saç böyle olacak. Buna böyle yaparsanız bu saç böyle durur. Sakal tıraşınız 7 gün sonra şu hale gelir. Bu bıyığı bugün kestik, <laughs> 7 gün sonra bu bıyık bu hale gelecek. Muhakkak şu şekilde uğramanız gerekiyor. Yani bizde bir kişi kişiye özel, tamamen planlamalı. Yani saçlarını kesmiyoruz biz insanların. Kişiye imaj veriyoruz. Bu hayatta her şey imaj değil mi?
Veriyorsunuz. Yani öyle David Beckham'ın fotoğrafıyla falan gidip de Uğur'a şey yap.
Hayır, hayır. Bizim için herkes de ya benim için sen Andrea Lima'sın.
<laughs> Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Kişi kendine göre Andrea Lima, Andrea Lima, Andrea Lima yani. David Beckham, David Beckham. Ben Uğur'um.
Aynen, herkesin imajı.
Uğur'a göre tabii.
Evet.
Uğur'a göre model yapmak lazım.
Ama senin saç modelin hiç değişmedi Uğur.
Şöyle değiştirdim aslında hani biraz <laughs>
Geçenlerde Facebook'ta bir hatırlatma geldi. 2011'de biz seninle haber çekmişiz. İbrahim Güler, Musa, Ekin, aynen.
2011'de değil mi? Aa, evet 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 ben paylaştım şeyde bir TBT, evet, bir TBT olarak.
Ekin 2011 yılında biz seninle haber çekmişiz.
Yine aynıydı değil mi?
O zaman Lise Caddesi'ndeki iş yerindeymiş.
Evet evet Lise Caddesi'ndeydim.
Yani Facebook'un böyle güzel hatırlatmaları da var.
<laughs> Evet.
Model getirdik zaten. Böyle tıraşını olmamış, saç sakal karışmış bir vaziyette.
Evet. Tamam tamam.
Ona bir anatomik saç. Bir de bu anatomik saç kesimi diyorsun da bu para tuzağı mı yapıyorsunuz?
Müthiş olur. Değil.
Kadir Alkan falan para tuzağınız mı bunlar sizin?
Şöyle <laughs> şimdi şöyle çok güzel bir noktaya değindin Cennetciğim.
<laughs> Uğur.
Birçok Instagram sayfasında anatomik saç kesim uzmanı falan söyleniyor ama anatomik saç kesim uzmanlığı patentini biz vermediğimiz sürece o kişi anatomik saç kesimi uzmanı değil. Bu nasıl oluyor? Kişinin kafa yapısı var. Bizim Türk kafa yapılarımız vardır. Mesela bizim kafa yapılarımız genelde Orta Doğu kafa yapısına daha çok yakın. Avrupa'yı saç modeli yapımız var bizim. Genelde de Avrupa'yı saç stilleri isteriz. Mesela Andrea Lima gibi, David Beckham gibi. Şimdi bizde kafa yapıda Orta Doğu. Temporal, oksipital, frontal, parietal bunlar yani tıp dilinde kafa yapısı anatominin dili.
Ha bak bunları doğru söylüyorsun değil mi?
Tabii.
Tıp dilinde şimdi.
Yani girin şimdi <laughs> Google'a girin, kafa yapısı anatomisi değil.
<laughs> Google'a.
Biz mesela müşterinin direkt misafirlerimizin yanları demiyoruz. Temporal bölgesi, ense bölgesi, arka, kafanın arkası demiyoruz. Oksipital bölgesinin açıları var. Bizim oksipital bölgeler genelde basık oluyor. Yani tava vurmuş gibi duruyor. Şimdi bu arka bölümü dümdüz kestiğin zaman kafaya tava vurmuş, bir de burun da uzunsa aradan da burun çıkıveriyor.
Ha evet evet.
Şimdi bu kötü bir kafa yapısı. Bizim işimiz de o kafa yapısına daha uygun hale getirmek saçı. Biz Orta Doğu kafa yapısı ama Avrupa'yı saç stili isteyen kişiyiz. Biz anatomide bunu birleştiriyoruz işte.
Yani kişi sabah kalktığında hiç uğraşmayacak. İki el hamlesiyle nasıl sahip olabilir? O zaman diyoruz ki bu şişkinliği alıp arkadaki o baskınlığı da gidermemiz gerekiyor. Ve kendi ürünlerimizi çıkardık. Mesela Kozmokot kirli bir wax.
Hı.
Bu hacim dengeleyici bir ürün.
Uğur, modelimiz var. Bir arkadaşımı davet ettim.
Var mı?
Olmaz mı ya?
Süper.
Ben sana malzemelerinle gel dedim.
Tamam. Tamam. <laughs> Canım benim.
Bir saç kesimi yapacağız yani.
<laughs>
Ha, Ulaş'la Uygar'ın isimleri yazılmış.
Ulaş Uygar. Evet. O şans, benim şans makasım.
Öyle mi?
Evet.
Ya hiç yanından ayırmıyorsun. Bunlar körelebiliyor değil mi?
Şöyle, benim makaslarım çok değerli makaslar.
Hayır yani bir süresi oluyor mu? O anlamda dedim.
Şöyle 14 yıldır şunu kullanıyorum. Hiç körelmedi.
Hı.
Şimdi yere düşürmediğimiz sürece sıkıntı yok. Bir de makas Japon çeliği olacak. Kaliteli olması lazım.
Ha.
Biraz da yani demir işler el övünür.
Tamam.
Yani bir maddiyat.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Bütçe vermek lazım yani.
Evet, bunlara da bütçe vermek lazım.
Evet.
Sen saç kesimi yaparken de sohbete devam ederiz.
Tamam. Model tamam. Model arkadaşımız nasıl biri darmadağın olsun.
Aynen.
Yani neydi neye döndürelim?
Darmadağın biraz ya. Aynen. Sabah kahvaltı ettik beraber de kötüydü saçı, seni bir tıraş edelim dedim.
Öyle mi? E hadi o zaman. Tamam. E hadi o zaman. Tamam hadi bakalım.
Anatomik saç kesim işlemimiz başladı değil mi? Tıraşımız şu an başladı Uğur.
Şu an başladı evet.
Aynen. Ya ben ilk önce senden önce Murat, hiç anatomik kesilmiş miydi saçın?
Sanırım kesilmedi.
<laughs> Bu ilk olacak.
<laughs> Galiba aynen.
Yalnız Uğur bağımlılık yapıyor biliyor musun? Tanıştırdım, sürekli Uğur'a gidiyor.
Vallahi beğenirsen ben de giderim muhtemelen.
<laughs> Ya <laughs> Uğur
Emin ol. Emin ol sık görüşeceğiz. Artık kuaförüm.
bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor.
Artık kuaförüm çünkü kafa yapının hani şu yanlarındaki hep şişkinlikler var ya seni hep rahatsız eden.
Biraz sonra onlardan kurtulunca seni tekrar bana getirmez mi onlar?
Getirir.
Yani tamam o zaman.
Getirir. Ya Uğur şeyi soracağım ya, böyle kadınlar kuaföre gittiği zaman dedikodu yapıyorlar. Böyle konuşuyorlar evde ne olmuş, kocası, sevgilisi.
Evet.
Erkekler ne konuşuyor ya? Dedikodu yapıyor musunuz?
Bizim de futbol, siyaset, güncel durumlarda muhakkak oluyor tabii de.
Şaka.
Bizim yani benim çalışma ortamımda 2011'den beri bir işletme sahibiyim. Kesinlikle bir siyaset ve futbol konuşma yasaklıyoruz biz. Da aşk hayatına pek girmiyoruz.
Ya
Çünkü erkeklerin aşk hayatına hani girilmez. Bayanlardaki gibi değil yani.
erkekler aşık olmuyor çünkü.
Yani erkekler ağlamazdı deniliyorlardı.
Bence olmuyorlar.
Şarkısını da yaptılar ama hiç öyle bir şeyler yok yani.
Ağlıyorlar mı? Ben senin ağladığını biliyorum Uğur.
Biz de insanız. Biz bir <laughs> kurtuldum diyorsun.
Allah'tan evlendin de. Aynen yani yengeyle evlendin. Yoksa yengem için hep ağlıyordun.
<laughs> Çok şükür. Çok şükür.
Kuaför yalanları mesela biz kadınlar olarak duyuyoruz.
Evet.
Yıkadıkça toplanır mı?
<laughs> Şöyle
Yıkadıkça rengi oturur. Bir haftaya toparlar.
bizim iş ortağımız Kadir Alkan'ın zaten Instagram hesabında Twitter hesabında bunun mesela çok TC oldu.
Öyle mi? Geyik muhabbeti mi döndü?
Kuaför yalanları. Tabii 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 kuaför yalanları. Kökü sende uzar.
<laughs>
Yani kuaför yalanları dedik. Ne biliyorsunuz diye. İşte kökü sende uzar. Bu sana çok yakıştı kardeşim. O bu sende çok diri durdu <laughs> gibisinden. Yani bir sürü kuaför yalanı var. O kardeşim hoş geldin, şimdi seni düşünüyordum. <laughs> Saç tıraşı, sakal tıraşı.
Pahalısın Uğur, pahalısın.
Şöyle pahalı değilim, yerindeyim. Yani ucuz bir ürün sunamam misafirlerime. Kesinlikle ucuz bir hizmet vermek istemiyorum. Çünkü gelen herkes benim için çok özel arkadaşım, eşim, dostum, abim, tanıdığım. Dolayısıyla yani ucuz bir hizmet vermediğim için kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyorum. Bunun da bir bedeli var. Çok normal.
Erkekler çok bakımlı olmaya başlamadı mı? Manikür, pedikür, cilt bakımı, kaş alımı, boyama.
Olması yani olması gereken bence buydu. Çünkü biz de insanız. Günün yoğun stresi, hayatın yoğun stresinden arınacak ayda 30 günde bir saat bir kuaför var erkeklerin çok daha çok bir özelliği yok.
Hı hı.
Dolayısıyla hani daha çok sık gelmemiz lazım. Çünkü hayat o kadar çok hızlandı ki, o kadar çok bizi meşgul eden durumlar oluyor hayatta. Trafiğin sıkışıklığından tutun da ta iş stresine kadar bundan kurtulacak ne kadar yerimiz var ki?
Kuaförler.
Tatile gidebiliriz dersiniz. O da senede en fazla bir ay gidebilirsiniz. Dolayısıyla bunu en sıklıkla rahatlayacağınız tek yer kuaförler yani.
Aynen öyle. Murat ben burayı nasıl temizleyeceğim?
Valla
Keşke biz gitseydik. <laughs>
ben onu düşündüm aslında da herhalde
Düşündün mü? Hakkımı ödeyemezsin yalnız, biliyorsun değil mi?
düşünmüşlerdir diye düşündüm.
Senin tıraşından para almıyoruz, tamam mı? Sen bizim modelimizsin.
Tamam,
<laughs>
Ama tabii kim tıraş ettiyse o temizleyecek.
ben de model olduğum için para almıyorum.
Ha bak düşün. Ben de model olduğum için para almıyorum diye. Ne kadar akıllı arkadaşlarım var ya. Çok seviyorum hazır cevapları. Yalnız biraz ara verelim. Tıraş böyle devam etsin. Çünkü ya ben konuşuyorum da işte Uğur da çok konuşuyor. Susmuyor, susmuyor.
Evet.
Susturmam lazım. Sussun.
Kuaför konuşur.
Değil mi? Çenesi düşük olur.
Çenesi bir çenesi bir makası yani.
Bu kadar.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Murat nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Kaşlarını ilk kez mi aldırıyorsun?
Hayır.
Sen şu an metroseksüel bir erkek değil mi artık Murat?
Evet.
Ha?
Bakımlı bir erkek.
Evet, bakımlı erkek.
Bakın ha, hemen oradan patron şey yapıyor, müdahale ediyor Uğur. Bakımlı erkek.
Metroseksüel nedir bilmem ama bakımlı erkek bilir.
Ya bakımlı erkek oluyor işte o da ya. Hangi dildeyse. Kendini nasıl hissediyorsun?
As-
Biraz kıl içindesin ama.
Aslında önceden de bakımlıydım. Şu an farklı bir yerde bakımlıyım öyle diyeyim.
Ha tamam, aman diyeyim, laf söyletme kendine. <laughs> Sen patron adamsın. Bundan sonra düzenli olarak Uğur'a geliyorsun, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Bu arada biz mekan değiştirdik. Üzerimizi değiştirdik. Çünkü dükkanıma kıl götürdü. Onları kim temizleyecek? Yani biraz temizledim geldim ama keşke Uğur'un dükkanına gelseymişiz. Niye benim ofisim batıyor ki? Uğur'un dükkanı battı. O alışkın. Uğur'da müşterisi var. Onun yanında ufak rötuşları kaldı artık Murat'ın. Son olarak da artık kapanışı yapar gideriz abi, değil mi? Yeter bu kadar. Sen de yaptıracakmışsın bir şeyler. Aa, öyle duydum. Bilmiyorum. Ben de kahküllerimi mi düzeltsem, ne yaptırsam ki? Abi kapatalım. Sonra rötuşlarda görüşürüz. Tamam?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Uğur, kadınlar kuaföre girince çıkamaz ama <laughs> burada durum tam tersi oldu. Murat'ı biz soktuk, çıkaramıyoruz ya. Şu an ne yapıyoruz biz Murat'a?
Aslında şöyle sadece bir saat ayırın demiştik. Murat'a yapılması gerekeni yapıyoruz. Şöyle zaten saç kesimi yapılmak için zaten geldi. Saçı ve sakalını kestikten sonra biz hediye olarak saç botoksu yapıyoruz. Saça buhar veriyoruz. Saçın hücrelerini biraz daha hareketlendiriyoruz. Kan dolaşımını hızlandırıyoruz. Bu da saçımıza biraz bir canlılık veriyor, parlaklık veriyor. Şu an mesela Murat arkadaşımızın burun üzerinde siyah noktaları vardı. O siyah noktaları gidermek adına bir buhar işlemi yapıyoruz. Yumuşatacağız. Ondan sonra komedon çubuklarıyla siyah noktalarını çıkartacağız. Daha çok parlak, daha canlı bir görünüme sahip olacak.
Manikürü de mi yapılıyor orada?
Şöyle, şu an manikür yapılmıyor. Şu an tırnak törpüleme işlemi. Biz tüm müşterilerimize hediye ediyoruz bunu. Ayşegül Hanım cilt bakım uzmanımız. Böyle bir etkinlik yapalım dedik. Özellikle bu sene gelen her müşterilerimizin tırnaklarını düzeltmek adına.
Kaç para ödeyeceğiz biz şimdi?
Şöyle <laughs> bu işlemi paket halinde aldığınızda 150 TL ödüyorsunuz.
Giderken kaç para ödeyeceğim ben sana? Hepsi içinde.
Anatomik saç kesimi, anatomik sakal tıraşı, cilt bakımı, saç botoksu, tırnak törpüleme, düzeltme işlemi. Bunların tamamen yani normalde liste fiyatımızda 230-240 gibi TL gibi bir rakam çıkıyor. Ama biz bunu paket halinde müdavim müşterilerimize 150 TL yapıyoruz. Ki zaten burada herkesin bir iş alanı var. Ayşegül Hanım mesela tamamen cilt bakımı, kaş ve bakım bölümüne bakıyor. Ben tamamen kesim uzmanıyım. Diğer arkadaşlarımızın da her birimizin ayrı bölümleri var. Kişiyi biz burada sadece saç kestiğimiz zaman saçları yıkayalım mı diye sormayız. Biz en iyi şekilde o saçları yıkarız. Kişinin saç yapısına uygun şampuanları önererek, onu kullanarak yıkarız, şekillendiririz. Nasıl şekillendirebileceğini de öğretiriz. Yani saç yıkamadan da ekstra ücret almıyoruz.
Çünkü buna da karşıyım.
He, o da içinde.
Yani saçı kestim.
Sana o zaman bir şey söyleyeceğim Uğur.
Evet.
Valla Uğur'a var ya, mikrofonu verin susmasın, değil mi abi?
<laughs>
Öyle değil mi?
İşimin içeriği çok geniş.
Özkan abi de öyle. <laughs> Peki bu kadar kendini övüyorsun. Kadir Alkan Denizli Şubesi'nde Uğur Yılmaz'a gelen var, gelemeyen var.
Muhakkak.
Bu bütçeyi ödeyen var, ödemeyen var. Ben şöyle bir şey isteyeceğim hayatımda ilk kez. Utanıyorum ama.
Ya estağfurullah lütfen.
Ha, tamam mı?
Ha.
İsteyebilir miyim?
İsteyeni seviyoruz. İstemeyeni sevmiyoruz yani.
Vallahi. Ben <laughs>
<laughs> Seve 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 Cennet Hanım'a bir imaj çalışması yapabilirim ki şimdi şöyle bizim zaten hediye ettiğimiz bir imaj, emin ol o müdavimlik yaratır.
benim imajımda ne var be?
Muhakkak beklerim.
Sürekli geliriz artık.
Şöyle genelde bizi ararlar ya tıraş ücreti ne kadar? Ben olabildiğince kısa cevaplamada şunu söylüyorum. İlkin hizmetinizi buyurun gelin alın, memnuniyetinizi değerlendirin. Ücreti zaten belli ama ücretini memnun olmadıktan sonra hani kesinlikle burada talep edemeyiz. Mutlaka gelip denemesi lazım, hizmetten memnun kalması lazım. Ondan sonra biz bir ücret talep edebiliriz.
O zaman benim şöyle bir talebim olacak.
Şu işlem tamamen 150 TL. Bugün 150 TL'de aylık bakım için bence inanın çok değil yani.
Tamam, tamam. Biz hediye etmeyi seviyoruz. Sen de, evet.
Seviyoruz, seviyoruz. Türk milleti olarak biz yani <laughs> gani gönüllüyüz.
Hediyeleş, evet. O zaman biz senin programın yayınlanacağı zaman abone olup o videonun altına yorumlar yazıldığı zaman
Tamam. Tamam. Tamam.
3 kişi olsun mu?
5 kişi olsun mu?
Şaka ya.
Neden olmasın?
<laughs> Ay, kendi dedi, kendi dedi.
Ya 5 kişi olsun, 5 tane anatomik saç kesimine ihtiyacı olan arkadaşımızla tanışmış oluruz. Emin olun onlar bizi bir kere hediye edeceğiz ama onlar sonra bizim hep yakınımız olacak, dostumuz olacak, memnun kalacaklar.
Gelecek.
Size de teşekkür edecekler.
Arkadaşım diye demiyorum, biraz çakallık da var. Vallahi var yani. Kimin arkadaşı?
Yani
5 kişiye Kadir Alkan Deniz'de Uğur Yılmaz'ın kesimi.
anatomik saç kesimi, anatomik sakal kesimi, cilt bakımı, saç bakım botoksu, kaş dizaynı hepsi hediye. Yani 5 kişiye.
5 tane işlem var. 5 işlem. 5 işlem olacak 5 kişiye.
5 kişiye 5 işlem, 240 TL'lik işlem tamamen ücretsiz olacak.
Ücretsiz, evet.
Yorum yapacağız, beğeneceğiz, abone olacağız.
Abone olacağız. Özellikle yorum yapacağız.
Özellikle yorum yapacağız.
Murat'ı çıkaramıyoruz ya. Adam buraya geldi, Cennet kısıtlı zamanım var dedi. Bana cilt bakımı yapılacak mı? Kaşım alınacak mı? Çıkamıyor şimdi.
Evet.
Sonra şeyler de yapılsın. Son rötuş, son rötuş diyoruz. Bitmiyor ya. <laughs> Kuaföre girdik mi çıkamıyoruz Özkan abi. Özkan abi de bir şeyler yaptıracakmış.
Kuaför keyifli yer çünkü. Tabii.
Ben beklerim artık onları ya. Sıkıntı değil. Hep erkekler mi bekleyecek?
Özkan abi, Özkan abi VIP odamızda çalışacağız.
Ha, VIP'de.
Özkan abi.
Tamam, ben karışmayayım o zaman.
<laughs>
Ben yavaş yavaş gideyim.
VIP çalışacağız.
Programın kapanışında görüşürüz. Dediğim gibi unutmayın, 5 kişiye Kadir Alkan Denizli Şubesi'nde hediyemiz var. 5 işlem hediyesi var.
Hayaller ve hayatlar Kadir Alkan Denizli Şubesi'nde Uğur Yılmaz'ı kullanıp yükselmek, YouTuber olmak vardı ama <laughs> Murat'la tam 5 saatimi yedi. Şimdi bana laf söyler de ya geldik niye kalkmıyorsun ya? Bu kızın işi gücü vardı demek yok mu?
Günün şanslısı bence Murat. Yani Murat nasıl, keyifli miydi?
Vallahi çok keyifliydi.
Bir mecburiyet mi, tıraş bir keyif mi sence?
Bence tıraş bir keyif ama size de bence çok güzel bir konuk oldum.
Süper.
Yani ben olmasam
Mutlu olduk.
Kendini öven de konuk.
Ya şöyle biz burada hani kanalın içeriği, yani bugünün programın içeriği gereği hani neyin ne yapıyoruz konusunda seni konuk etmek zorundaydık.
Allah Allah düşmanıma versin yani.
Çünkü aldığımızda nasıldın, verdiğimizde nasıl?
işte
Yani sanırım ne yaptığımızı ortaya çıkardın.
Murat'ta nasıl bir değişiklik görüyorsunuz?
bence benden daha iyi bir konuk alamazdınız yani.
<laughs> Evet.
Öncesi ve sonrası zaten tıraş olacaktım.
Allah razı olsun.
Evet.
Hem
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Ben de çok mutlu oldum geldiğiniz için.
ben de teşekkür ederim.
Anatomik saç kesimini hediye ettik Murat'a.
Şöyle göstereyim.
Kafanı bir göster.
Önden göster. <laughs>
Kafanı bir göster Murat.
Büyük arkadan şöyle.
Bu altyapımız tabii. Murat arkadaşımızı 3 hafta sonra tekrar bekliyoruz. Kendine önem veren herkesi bekliyoruz. Ki mutlu hissettirir.
Ver gari mikrofonumu, ver gari.
Görüşmek üzere. Ben tıraşa geçiyorum.
Ver gari mikrofonumu. Görüşürüz Dur. Teşekkür ediyorum. Murat gidelim mi artık? Bu saat 6 oldu ya.
Gidelim artık aynen.
Yazık günah değil mi? Yoruldum vallahi bunlar. Yani kadınların beklediği nerede görülmüş? Erkekler kadınları bekler. Bu işte bir tezatlık olmadı mı Özkan abi? Bence gidelim ya. <laughs> 3 erkeği bekledim ya. Yazık günah değil mi? Hadi yürü gidiyoruz.